Sosyolog, kişisel gelişim uzmanı Ocak Korhan Özduru yanıtlayacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize de.
Şimdiki sorularımız tabii ki sosyoloji ve kişisel gelişimle ilgili. Konuğumuz Ocak Korhan Özduru ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, bir mühendis olarak e, patentli bir sürü yapay zeka alanında e, buluşlarınız var.
Doğru.
Sonradan apayrı bir dal olarak bu kişisel e, gelişim uzmanlığı ve sosyoloji nasıl oldu onu merak ediyorum.
Nasıl oldu? Daha önceki mühendislik çalışmalarımda hep e, mevcuttaki durumu daha ileriye götürmekle alakalı bir sürü çalışmalar yapmıştım. İşte konuşan bir otomobil yaptım, robotik bir engelli sandalyesi yaptım, e, yapay zeka üzerine pek çok çalışma yaptım. Fakat daha sonra bu, bu temeldeki çalışmayı esasında insan zihnine de uyarlayabileceğimi fark ettim. Tabii ne yalan söyleyeyim, mühendislik bunu yapmak daha kolay. Diğer taraftan bunu yapmak daha zor. Ama e, orada ortaya güzel bir sonuç çıkartabiliyor olmanın o tadı, o hazzı ve ne yalan söyleyeyim, insanla bunun çalıştığın zaman sonucu çok daha çabuk alıyorsun.
İnsan da bir makine olarak alıyoruz değil mi?
Aynen öyle. Ama sonucu çok daha çabuk alıyorsun. Çalışması çok daha zor, daha meşakkatli fakat sonuçlar
Evet, onu söylemek istiyorum. Çalışması çok daha zor oluyor olmalı çünkü.
hem de nasıl. Yani herkes ayrı bir birey, herkesin hayattaki deneyimi, aynı deneyimi deneyimleselim demiş olsalar bile onun aldıkları şey farklı. Yani bakıyorsunuz iki kişi aynı şey yaşıyor, biri bambaşka hissediyor, öteki bambaşka hissediyor. Ondaki etkileri bambaşka oluyor. Ama ee, yani tabii insanı sadeleştirmek ya da basitlendirmek mümkün değil. Ama yine de eğer çözüme odaklandığınızda oradaki o ilerlemeyi görmek, hele ki o hızı görmek büyük bir keyif.
Bunu kendinizde ya da ailenizde ve çevrenizde de uyarlayabiliyor musunuz? Onu çok merak ediyorum. Hep terzi kendi söküğünü dikemez diye bir durum vardır ya.
<laughs> Zor. Ee, mesela kendi oğluma yapıyorum mesela. Hani bazen e, onun ilerlemesi gerektiğini düşündüğüm ya da e, arzu ettiğim şeylerle alakalı olarak onunla çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Ama tabii bizim yaptığımız çalışmalarda yakınlarla bunu yapmak biraz daha zordur.
Zor değil mi?
Çünkü çalışmanın bir aşamasında biraz teatral, biraz e, filmatrik bazı sahneler de oluşur.
Canlandırma.
Canlandırmalar gibi ya da e, bazı bazı telkinlerle alakalı şeyler oluşur. Bunu çok yakın bir arkadaşınızla yaptığınız zaman bazen ya Bırakalım şimdi canım bunu, başka bir şeyden konuşalım gibi bir tepki verebiliyor. <laughs> En şeyle.
Sohbet ortamına dönmek daha mantıklı geliyor an için belki de.
Doğru, doğru. Bazen öyle oluyor.
Nasıl bir programınız var? Nasıl bir tek, takım teknikler uyguluyorsunuz?
Bilinçaltına işleyecek olan e, ya da işlemesi planlanan, amaçlanan neredeyse bütün teknikleri uyguluyorum. Ama şimdiye kadar gördüğüm, yaptığım çalışmalar içerisinde her ne kadar bilinçaltının direkt etkileyecek hipnotik yöntemler olmuş olsa da e, insanların sadece iyi hissetmeyle çok bir yere varamayacağını binlerce defa gördüm. Bir şey yapmak isteyen, ortaya bir şey çıkartmak isteyen, bu bazen ders çalışmak olur, bazen hayattaki değişiklik olur, bazen o işi kurmak olur. İnsanların iyi hissetmesi onların ilerlemesini çoğu zaman sağlamıyor. Mesele iyi hissetmek, rahatlatmaktan ziyade harekete geçmek konusunda o enerjiyi bulmasını sağlamak.
En önemlisi de o zaten.
Evet.
Bir de ben bir yerde bir şey okumuştum Korhan Bey, onu danışmak istiyorum.
Çünkü
Şimdi bilinçaltı dediğiniz için. Ee, biz var olan bilinçaltındaki e, acılarımızla ya da sevinçlerimizle aslında bunu bilmiyor olsak da bilinçaltında varlar.
evet.
Ve büyürken, gelişirken aslında onlarla birlikte var oluyoruz. Bunu ortaya çıkarmak sonrasında başka travmalara sebep oluyor mu?
Şimdi ortaya çıkartmak şöyle, eğer orada ortaya çıkartılacak bir travma varsa kişinin her halükarda hayatının içinde ve onun hayatını et-, şekillendiriyor.
Hı hı.
Ancak ben burada şöyle bir şeye inanıyorum. Eğer bir kişi tamamen travmasız olursa, yani doğduğu zamandan beri annesi, babası ve etrafındaki herkes ona tam istediği gibi davranmış ise o kişi gelişmeyecektir. O kişiden ortaya pek bir şey çıkmayacaktır.
Çünkü zorluklar aslında bizi bir yere getiriyor, gelişmemizi sağlıyor.
Tabii ki yani tarihe bakın ya da bütün insanlığa bakın. İster liderden ister peygamberlere kadar bütün hepsi çok büyük zorluklar aş-, aşmış ve o zorluğu aşmak için sürekli uğraşmış olan kişiler. Çabalamış, elinden geleni yapmış, gerekirse savaşmış.
Ve o insanlar daha güçlü oluyorlar bir yandan da kesinlikle gerçekten.
Evet. Yoksa e, yani olay eğer sadece kendini iyi hissetmekse bazen güzel bir masaj, güzel bir müzik, bir işte nefes çalışması ya da doğada güzel bir yürüyüş bile iyi hissettirebiliyor. Ama mesele hayattan arzu ettiğin, ihtiyaç duyduğunu, olası, yani alabileceğin hepsini almak. Ben olaya böyle bakıldığında bu sefer harekete geçmek için sırf iyi hissetmenin yeterli olmadığını, hatta bazen sadece iyi hissetme olayının insanı geriletebildiğini bile görüyor da düşünüyorum.
Ee, şunu da hissediyorum bazen, e, gerilip bir mutsuz olma halim oluyor. Aslında öyle bir şey, hani buna sebep olacak ortada bir şey yok.
Ondan sonra sorgulamaya başlıyorum. Neden böyle hissediyorum? Bunun bir sebebi olmalı.
Bir cevap buluyor musun?
Ee, kendime sürekli soruyu sorup doğru cevabı bulana kadar o doğru cevap olduğunu nasıl anlıyorum?
Şey geliyor mu?
İçimde bir rahatlama olduğunda.
Bir rahatlama oldu.
O zamana kadar aynı soruyu. Yani neden bu duygudasın? Neden bu duygudasın? Kendime cevabı veriyorum. Kendi kendime içsel bir konuşma yapıyorum. Ve ondan sonra eğer o rahatlama geliyorsa o cevap hoşuma gitmese de o sefer onunla yüzleşmeye çalışıyorum.
Gitmese de. Beyin, mesela bütün organların bir işi var. Beynin de işi tamam vücudu yönetmek ama esasında hayatta kalmayı sağlamak.
Doğru.
Çözümler bulmayı sağlamak. Yani hayat bir problemse hayata karşı mühendislik yapmak. Ve insan beyni belki yani yüz binlerce yıldan beri, yani ister Adem'den gelmiş olalım ister maymundan. Yani hangi tarafa inanıyorsak olalım. Sonuçta yüz binlerce yıldan beri dünyada evriliyoruz. Ve hayat burada yüz iki yüz sene öncesine kadar çok zordu. Ya da bin sene önce, iki bin sene önce muazzam zordu. Ya ağaçlarda yaşıyorduk ya mağarada yaşıyorduk. Yemek bulmak için savaşmamız gerekiyordu, barınmak için savaşmak gerekiyordu. Sürekli etrafa bakmamız gerekiyordu. Vahşi bir hayvan mı var? Ben bunu yer miyim, bu mu beni yer? İşte habire gökyüzüne bakıyorduk. Yağmur yağar mı, üşür müyüm? Yani hayat çok daha meşakkatliydi ve beyin sürekli etrafta bir sorun var mı yok mu diye arıyordu. Fakat günümüzde artık bunlar kalmadı. Buzdolapları, yemekler, marketler, kıyafetlerimiz üzerimizde.
Her şey çok kolay sahip oluyoruz, buluyoruz.
Her şey kolay. E, kapılarımız var, çelik kapılarımız var, alarmlarımız var, işte yüz elli beşimiz var, bir sürü şeyimiz var. E, bu sefer bunca yıldan beri sorun bulmaya ve sorun çözmeye evrilmiş olan beyin şunu yapmaya başladı. Ah, acaba Sema benim hakkımda ne düşünüyor?
<laughs> Korumalar diyoruz biz bunu, değil mi?
<laughs> Acaba işte e, o gün ben işte siyah tişört değil de beyaz giyseydim nasıl olurdu? İşte hah, acaba ben konuyu oradan değil de buradan başlasaydım nasıl olurdu?
Sorun üretiyoruz.
Babam bana onu demese de bunu deseydi nasıl olurdu derken, yani beyin esasında evrilmiş olduğu şeyi yapmaya başlıyor.
Dolayısıyla demin de dediğiniz gibi çocuklarımıza aslında her şeylerini önüne sunmak aslında bu anlamda onlara en büyük kötülük, değil mi?
Belki de yani ben e, şuna inanıyorum. Ebeveynin görevi, e, bir oğlum bir kızım var. İkisi de e, dünyada başıma en iyi gelen e, iki şey, amin cümlemiz gidelim.
Allah bağışlasın.
E, ebeveynlerin görevi tabii ki onların mutluluğu, iyi olması, yani kendim de düşündüğüm zaman beni çok tatmin ediyor. Ama benim görevim oğluma ya da kızıma kendisini iyi hissettirmek değil.
Hayat. Hayatı öğretmek.
Onu geleceğe hazırlamak.
Doğru.
Ee, tabii bunu yaparken iyi hissettirmeyi de başarırsam ne ala. Ama asıl görevim onu geleceğe hazırlamak.
Peki ebeveynler arasında bu noktada bir çatışma olduğunda e, Yani orada çok zorlanıyoruz.
Değil mi?
Atıyorum ayrılmış anne baba e, düşünelim.
Hı hı.
Çocuk, anne gerçekten geleceğe ve hayata hazırlamaya çalışıyor.
Evet.
Ama baba daha fazla kaygılı bu anlamda ve e, daha farklı davranıyor. O çocuk çok arada kalan bir çocuk oluyor gerçekten. Bu durumda nasıl bir yol izlenmeli?
Benim şimdiye kadar binlerce insanda ya da binlerce çocukta gördüğüm şöyle bir şey var. Çocuk babadan, kız ya da erkek, hele ki erkekse babadan koşullu sevgiyi bekliyor. Babadan koşulsuz sevgi değil, yani kendi varlığının sevmesini çok beklemiyor. Saçı, kaşı, işte boyu, posu, babanın bunu sevmesi, bunu övmesi, bunu ödüllendirmesi çocuğun çok umurunda değil. Çocuk babanın saygısını istiyor. Baba ise çocuğa saygı göstermek için çocuğun davranışını beğenmeli. Eğer eleştirecekse davranışı eleştirmeli, beğenecekse davranışı beğenmeli. Ama ne yazık ki çoğu baba gördüğüm kadarıyla çocuğun varlığını eleştiriyor. Yani çocuk bir yalan söylediğinde bu dediğin yalan demek yerine sen yalancısın diyor. Çocuk bir e, tırnak içinde bir aptallık yaptığında
Aslında yalanı bile kullanmamak gerekiyor. Doğruyu mu söylüyorsun? Yani orada bile e, pozitif olan şeyden yola çıkmak, orada bile yalan mı söylüyorsun derken aslında yalanı öğretiyor oluyoruz.
çok daha güzel.
O yüzden doğruyu mu söylüyorsun, bu söylediğin doğru mu demek daha doğru belki de.
Ama bu arada yalanı öğretmek deyince aklıma şey geldi. E, geçen akşam kızım Nova, e, baktım bir yerden on altı aylık, on yedi daha önce oldu. Bir yerden cep telefonu bulmuş. Bir tane koltuğun altına geçmiş, elini cep telefonu. Gördüm onu. Nova ne yapıyorsun sen dedim. Şunu yaptı. Yani daha konuşamıyor. Telefonu aldı,
<laughs> Sakladı.
sakladı. Yani daha konuşamıyorken bile esasında yalanı yapmaya başladı.
Başladı.
İnsan çok enteresan bu açıdan bakınca.
Tep tepkinizden herhalde ürkünce <laughs> korumak ihtiyacı duyuyor.
Dedim, ne yapıyorsun bakayım sen dedim. Ama hani direktman biliyor yani. Ha dedi, telefonda sıkıntı var. Ah dedi. <laughs> Sonra yüzüme baktı, güldü. Yani e, yalan çok enteresan bir kavram. Sonuçta insan sosyal bir canlı ve suçlanmak istemeyen, suçlanma onun kabusu olan bir canlı olduğu sürece yalan ne yazık ki her zaman hayatımızın bir aşamasında olacaktır.
Evet.
Burada baba eğer koşullu sevmek, tabii burada koşuldan kastettiğim hani e, şu istediğimi yap sana, işte seni seveyim yoksa seni işte sana kızayım değil asla. Ama çocuğun varlığını değil, davranışını sevmek, onun davranışını övmek, onun davranışına saygı duymak. Bu sayede çocuk davranışını babaya saygı duyulacak hale getirebiliyor.
Anlıyorum.
Baba eğer bu konuda yeterli olmazsa, iyi olmazsa ne yazık ki bunu anne yapmak zorunda kalıyor. Bu sefer koşulsuz sevmesi beklenen, sen e, yani yılan da olsan, şeytan da olsan ben seni seviyorum demesi beklenen annecik ne yazık ki babanın rolünü üstlenmek zorunda kalıyor. İşte Dersini yaptın mı? Yemeğini yedin mi? Yıkandın mı? İşte telefonu bırak. Yani koşulları anne koymaya başlıyor. Bu sefer çocuk hem babadan koşullu sevgiyi ve gururlanmayı, onurlanmayı alamadı. Oradan eksildi. E anneden de beklediği koşulsuz sevgi var. E anne de işi yönetmek zorunda. Onu da alamıyor. Çocuk bozuluyor bu sefer.
Peki e, Korhan Bey, şimdi Değişimle Randevu adında bir programınız var.
Evet.
Bunun içeriğini merak ediyoruz.
Ha. Değişimle randevu çok enteresan, çok özel bir çalışmadır. Değişimle randevuda insanların duygularının, düşüncelerinin, inançlarının içeride çalışan o mekanizmanın en derinlerine indiğimiz ve orada insanların harekete geçmek için elinden gelen her şeyi yapmaya hazır, gönüllü, istekli olmasını sağlayan çok özel bir çalışma. Değişimle randevu.
Ne kadar sürüyor bir insan üzerinde çalışmanız? Tabii travmalarına bağlı olarak herhalde.
Şimdi değişimle randevu konusu travmayla çok esasında şey değil. Ee, yani değişimle randevu da bazen kişinin en ağır travması onun en itici gücü haline gelebiliyor. Yani o travmayı tabii keşke olmasaydı belki ama yaşamış olduğu o şey ona güç veren bir enerji şey haline gelebiliyor. Ama e, değişime aç olan, değişimi arzulayan, kendi gidişatında bulunduğu yer ya da bulunmak istediği yerle ilgili sorun yaşayan herkesle bazen günler içerisinde çok muazzam bir değişim yaşayabiliyorum. Yeter kişi onu istiyor olsun. Çünkü istemek olmadan gerçekten olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor hayatta.
Yani en en özel, en tırnak içinde işte bir hipnoz çalışması bile eğer karşındaki istemiyorsa, sana karşı direniyorsa, seni sabote ediyorsa hiçbir yere varmıyor.
Ya başarılı da olunmuyor. Belki de hani astroloji, hani tarot mesela. Ben gerçekten çok inanıyorum.
Hı hı.
Ee, ama korkup kaçıyorum mesela ondan. Onu istemiyorum. O zaman bir enerjiyle de kapatıyorsun kendini. Ve o frekans geçmiyor sanki.
Atladığımız genelde şöyle bir şey var. Şimdi tamam işte beyin e, hayatta kalmayı sağlıyor. Aynı zamanda beyin bir sınırlayıcıdır. Bir şeyle karşılaştığımızda bizi sınırlar. Yani dur bakalım bir dakika başına bir şey gelmesin der. Ee, ve aynı zamanda e, yani karşılaştığımız sorunlarla alakalı olarak e, nasıl diyebilirim onu? Tam doğru kelimeyi bulmaya çalışıyorum. Karşılaştığımız sorunlarla alakalı olarak bizi mesela o mermer kırma örneğinde, değişim randevu çalışmasında mesela mermer kırma çalışması yapıyoruz. Kişi odaklanarak içindeki bütün arzuyu, bütün isteği, bütün düşünceyi odaklayıp e, hani çıtı pıtı ev hanımları elini kıracak olan mermeri kırıyor. Odaklanmanın gücüyle, istemeyle, ama şöyle mermer kırmayı istiyor değil, kendini aşmayı istiyor. Kendini geliştirmeyi, kendini daha iyi hale götürmeyi. Mermer kırmaksa orada odaklandığında içinden gelen bütün isteği, bütün azmi tek bir noktaya odakladığında neler başarabilecek olduğunu görmesini sağlayan bir çalışma.
İstediğinde ve hele ki olumlu şeye odaklanmayı başardın, istemediğin şeye değil, korktuğun şeye değil, arzu ettiğin hedefe odaklanmayı başardığında ortaya neredeyse her zaman çok güzel sonuçlar çıkıyor.
Peki her durumu, durumda bir olumlama çıkarmak mümkün mü?
Ben anlıyorum.
Çıkarmalı mıyız?
Ben e, polyannacı değilim. Yani her durumda olumlu bir şey bulamıyorum. E, yani hayatın içerisinde eğri doğru pek çok kontrol edilemeyen değişken olduğunu farkındayım. E, ama bilinçaltının gücüne ya da zihnin gücüne inanıyorum. Eğer başarmak istediğin bir şey varsa, işler yolunda gitmiyorken dahi eğer sen gereken çalışmayı yaparsan, inatla, ısrarla hem fizyolojine hem odaklandığın şeye hem de ağzından çıkan kelimelere dikkat ederek doğru yolda ilerlemek için bütün gücünü kullanırsan ortaya eninde sonunda pozitif bir şey çıkacaktır. Çıkarken belki çok pozitif hissettirmeyecek ama çıkan sonuç çok güzel olacaktır.
Evet, bir de kitabınız var. Bu mudur, budur.
Evet. Budur. <laughs>
Ee, çok teşekkür ediyoruz kitap için de aynı zamanda.
Ben teşekkür ederim.
Ama imzalamanızı rica edeceğim.
Seve seve.
Ee, çok mutlu olurum.
İçeriğinden de bahsederseniz okumak isteyenler için.
Evet.
Harika. Bu mudur budur da e, duygulardan, davranışlardan e, ve bunun yanı sıra bilinçaltından ve madem ki bu bir makine, eğer bunun yöneticisi beynimizse sonuçta e, diğer bütün iç organlarımız ve kaslarımız, kemiklerimiz de bunun, yani bu makinenin temelini oluşturuyor.
Böyle de gösterebilirim.
O yüzden içinde aynı zamanda e, doğru beslenme, doğru egzersizle alakalı da pek çok ipucu bulacağınız bence e, kapsamlı bir kaynak.
Zaten çok da iddialı bir isim.
Değil mi? Bu mudur, budur.
Bu mudur, budur.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok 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 teşekkür ediyoruz
Ben teşekkür ederim.
Çok mersi.
Korhan Bey. Ee, bana yetmedi süre, öyle söyleyeyim, sormak.
Ben de tabii daha detaylı konuşmak da keyif olurdu.
<laughs> Evet, çok isteriz, inşallah yine fırsat olur.
Teşekkür ederim.
Ee, yine bekleriz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Az sonra tekrar birlikte olacağız. Buradayız.